Arkadaşlar öncelikle hepinize selamünaleyküm. Arkadaşlar ben oynarken yani kaydı alırken yanlışlıkla düştü, kamera düştü, o yüzden kaydı tekrar almaya başladım yine. Yani orada küfür söylemiştim de o yüzden. Şimdi bugün madene inip demir kazacağız. Şunu çok seviyorum ya, şu hareketi. Neyse, doğru düzgün güzel bir maden bulalım. Bir demir falan kazalım. Kılıç, balta, kazma yapalım. Sonra rahatımıza bakalım. Burada yoktur ya. Bana böyle yarık lazım. Büyük bir tane. Burada doğru düzgün bir maden. Allah belanı. Ah demir sonunda, sonunda, sonunda. 3 bölümün ardından, 3 bölümün ardından sonunda demir bulabildik. Artık arkadaşlar bir kanalın bir geleneği olacak. Her böyle sessizce blok kırdığımda bir abone ol tuşu ekranda belirleyecek artık. Böyle yapmaya karar verdim. Kanalımızın artık bir şeyi olur artık. Arkadaşlar videolarda hani hiç böyle biraz sakin hani böyle duruyorum yani, hiç küfür etmemeye çalışıyorum. Ama işte çalışıyorum. Küfür etmemeye çalışıyorum işte. Bir F3'e basayım. Bakalım. Evet. Gün 3. Bakalım. Aa, ne oldu ya? Hayır oğlum, ne Twitch'i? Benim zaten Twitch'im bile yok. Bir YouTube kullanıyorum. Onda da bu videoları çekiyorum size.
Arkadaşlar bu arada sezon finalinden sonra bir ay boyunca animasyon gelmeyebilir. Zaten gelmiyordu yani. Nasıl desem, üşeniyordum. Yani nedense. Benim de derslerim var yani. Ne olmuş? Yapması bana, izlemesi size. Öyle öyle. Tamam. Sonunda 10 11 tane demir bulduk. Çok iyi, çok iyi. Pişirelim şunları. Geleneksel dansımızı yapalım. Ele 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 ele. Ele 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 bitti bitti, vişti, yaşlı vişti, bitti bitti, vele vele bitti bitti, bitti bitti bitti. Sonunda, sonunda, sonunda demir kazma. Arkadaşlar bu arada ben bayağı güzel modlar buldum Bedrock sürümünde arkadaşlar. Bayağı bayağı güzel modlar buldum. Yani onların da videolarını, yani mod tanıtımı videolarını veya yani mod survival videolarının gelmelerini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tamı tamına 5 like bırakın. Tamam, sonunda demir eşyalar yaptım. Oh be, rahatladım oğlum. Oğlum normalde ben Bedrock'ta 2 dakikada demir set oluyordum. Direkt Y15'e gidip demir set oluyordum yani gelip. Ya burada yok yani, zar zor bulunuyor. Ama bulduğumu da sağlam buluyorum. Şimdi şu etleri de pişirirken şuradan ayakkabı. Sonunda bir pantolonumuz yok.
Şimdi ne oldu lan? Sanki bir ekran gitti gibi ama. Neyse ben evi şöyle bir genişletesim geldi nedense. Eyo. Arkadaşlar bu arada ben yani modların böyle indirdiğim modların videolarını yapacağım böyle, hani tabi bu videolar Minecraft videoları sevilirse. Çünkü eğer Minecraft videoları sevilmezse ben o videoları niye yapayım yani. Oğlum nedense videoda ölüm sessizliği oldu lan. Arkadaşlar bu arada Herobrine videosu yapacaktım. Yani çünkü Bedrock'tan başka bir sürümde mod indirmeyi bilmiyorum. Yani indirebiliyorum ama yani tamamen değil, kısmen biliyorum. O yüzden sadece Bedrock'ta bir tane saçma salak Herobrine vardı böyle. Herobrine bir şeyi vardı, modu. Öyle saçma salaktı ki yani. Yani şu gördüğünüz şu güneş var ya, Herobrine'di. Hani yemek diye bir şey geçiyordu, o da Herobrine'di. Ne yapacağız kardeşim biz, Herobrine'i mi yiyeceğiz? Bir de garip garip yapılar falan filan fişmekan işte derken bir daha o modu oynamadım. Spam.
Arkadaşlar bu arada benim çektiğim videolar rastgele, direkt yani rastgele videolar çekiyorum ben. Hani mesela bu video bile doğaçlama yani, hiç böyle kurgu falan yok. Kurgu yapıyorsam geyim lan. Kurgu yapıyorsam ben geri zekalıyım. Arkadaşlar 50 abone olunca Minecraft yayınları açmaya başlayacağız. Ama sadece hafta sonu günlerinde yapabilirim bunları. Yani bu yayınları sadece hafta sonunda yapabilirim ki bunun için 50 aboneyi geçmem lazım. Tamam. Bence bu Minecraft dünyasını kolayca bitirebiliriz. Ben öyle düşünüyorum yani. Ama elimden geldiğince yani bu seriyi uzatmaya çalışacağım. Şuraya cam yapacağım. Ama ondan önce uyumam lazım. Gece olur musun? Alo. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Arkadaşlar bu arada bir tane modlar buldum. Hani mod tanıtımları da yapacağım. Ya modları böyle falan tanıtacağım falan, böyle göstereceğim size. Ama bir mod var. Dünyayı baştan aşağı değiştiriyor. Yani onda modu survival yapacağım o yüzden. Çünkü yani dünyayı kökten değiştiriyor o mod.
Aa, ne oldu lan? Aa. Tamam arkadaşlar, kendime oturak da yaptım. Buraya oturacağım, dinleneceğim. Buraya da ha, mükemmel bir isim oldu. Şuraları da bir yapalım. Ya da başka bir yere mi yapsam şunu? Şöyle yapayım da şuradan ikinci kata giderim. Burası da teras olacak. Ay, yanlış tuşa bastım. Tamam. Tamam. Güzel bir tatlış evim oldu artık. Şuraya da yapayım da daha iyi olsun. Hello guys, welcome to my Minecraft channel.
Tamam, şuraya bir oturmalık yer yapacağım. Şurada. Ben yemek yiyeyim. Sıkkın. Şimdi nasıl yapılıyordu lan? Şöyle miydi? Yok, bu değil. Ha, tam tersi. Arkadaşlar bir de ben yani bayağı bir mod buldum ama bazı modları mod tanıtımını yapamam. Yani çünkü bazı modlar sadece oyuna bir şey ekliyor. Bazıları yani çok şey ekliyor. Videoya sığmaz. Zaten anlatmaya çalışsam bir 5 yılımı alır yani o. Ben yine yanlış yapıyorum ya. Yani en fazla Allah, en fazla bu kadar yapabildim. Şu ağacı da dikelim. Arkadaşlar ya, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Evet, bugün pek bir şey yapmadık. Yani sadece evi büyüttük, demir eşyalar yaptık. Ama bunlar biraz uzun sürdüğü için videoyu burada sonlandırma kararı aldım. Ve hepinize görüşürüz.